Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'dan C S Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'da nasıl İngilizceyi Türkçe'ye Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam'ı İngilizceden Türkçe'ye nasıl çevrilir onu göstereceğim. Hadi videomuza geçmeden önce bir şey diyeceğim. Abone ve bu videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Steam hesabımıza girdik. Girdik, girdik. Buradan sonra e, gördüğünüz gibi her şey İngilizce, sol taraflar. Kütüphane falan, onlarla işimiz yok. Zaten onlar da Türkçe olacak benim dediğimi yaparsanız. E, gördüğünüz gibi falan böyle. E, bizim yapmamız gereken sağ üst köşede isminiz yazar. Can C K dört yazıyor benimki. Ona tıklıyoruz, dört tane seçenek çıkıyor. Hesap detayları, yani dört tane seçenekten en üstten ikincisi, ikincisi ona tıklıyoruz. Yükleniyor. Ee, karşınıza böyle bir şey çıkacak. Language falan yazıyor. Yani dil tercihleri mi ne? Ona tıklıyoruz. Sol, soldan, sol taraftan üçüncü seçenekler var böyle. Üç tane seçenek var. Üçüncü seçenekten en alta tıklıyoruz. Language tıkladık. Böyle karşınıza böyle bir şey gelecek. Bunlarla ilgimiz hiç yok. Şu tiklerle falan hiç işimiz yok. Bizim işimiz şu İngilizce yazan böyle bir şeyler çıkacak. İngilizce yazan yere tıklıyoruz. Buradan böyle şeyler çıkacak. Böyle e, yabancı ülkeler falan var. Biz Türkçe mi yapacağız? Türkçe'yi seçiyoruz bakın. En alttan ikincisi tekrardan. Türkçe'ye tıklıyoruz. Böyle bir şey yapacak. Yani böyle bir şey olacak. Save'ye tıklıyoruz. Yani kaydet böyle. Yani şu tiklerle hiç uğraşmanıza gerek yok. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi dil tercihleri, tercihler, kaydet falan hepsi Türkçe oldu. Öne çıkanlara oyunun, yani öne çıkanlara bir gelelim. Gördüğünüz gibi e, bunlar da böyle oyunlar, yazılım, donanım, videolar, haberler. Bunlar da hep Türkçe. Sol taraflar da hep Türkçe. Bu videonun sonuna geldik. Çok hızlı konuştum, kusura bakmayın. Ee, bu videoya abone, bu videoya abone ne ya? Bu videoya like ve kanala abone olmadan kapatmayın videoyu. Ee, hepinize görüşmek üzere. Bir sonraki videom çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. üç saat el sallayacağım. Neyse hadi bay.